Son bir kartvizit örneği daha tasarlayacağız. Bunu kendimiz tasarlayalım. Elimizde hiçbir örnek olmadan kendimiz yapalım bu sefer. Yine kontrol N ile yeni bir tane sayfa. Neydi? Şurası piksel olacak. sekiz santime beş santimlik üç yüz rezolüsyonda C M Y K renk modlarında bir sayfa olsun. Kontrol sıfır yapalım şöyle. Evet, kontrol tuşuyla birlikte backspace'e basarak bakın şuradaki siz de oluşturabilirsiniz. Şu renkleri on sekiz, on dört, on üç şeklinde bir resim, bir renk oluşturduk. Bu rengi isterseniz siz de aynısını kullanabilirsiniz. OK düğmesine bastım. Bunun ismini zemin verelim. Gene oğlumun adını kullanayım. Anıl reklam diyelim buna. Anıl reklam olsun. Burası şu yazı karakterini de değiştirelim. Düz bir yazı karakteri olsun. Şuna bakalım. Ve bir şeklinde. Şunu da araya yapalım, fark etmez. Şöyle bir şey oluşturalım. Gelişi güzel bir şey oluşturduk. Güzel olmadı pek ama kontrol T yapıp bunu şöyle biraz küçülterek Shift tuşu şöyle kontrol tuşuyla birlikte, gerek yok. Direkt şuradan Layer dördü şöyle yapıp şu iki son üç tanesini silip şöyle ekstradan orada kalacak bir şey oluşturalım. Evet. Bu şekilde ne yaptık? Gene bir kartvizit örneği bu sefer kendimiz tasarlamış olduk. Evet, kartvizit örneklerini bu şekilde kendiniz ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz veya elinizdeki örnekler varsa onlara bakarak aynı şeyleri siz de yapabilirsiniz.